Atatürk'ün Cumhuriyet'in 10. yılında yaptığı bu coşkulu ve eşsiz konuşmayı hepimiz hatırlıyoruzdur. Peki bu konuşmayı biz bugün nasıl bir mucize eseri izleyebiliyoruz biliyor musunuz? Cumhuriyet'in 10. yılı gelmiş, coşkulu bir kutlama hazırlığı başlamış. Dünyadan çeşitli gazeteciler ve haberciler de ülkeye davet ediliyor. Bu davet edilenlerden birisi de Rus yönetmen Sergey Yutkevich. Törene Alman, İngiliz, İtalyan ve Amerika'dan birçok gazeteci katılıyor ve ellerinde çok gelişmiş ince kablolu hafif ekipmanlar var. Yutkevich'in ekibinde ise parmak kalınlığında kablolar ve büyük ağır kameralar bulunuyor. Ve tören anı geliyor, Atatürk üstü açık arabasıyla alana giriyor. Kürsüye uzatılmış kamera ve mikrofon kablolarının üzerinden geçiyor. Kabloların hepsi parçalanıyor ve bütün kamerayla mikrofonlar bozuluyor. Yutkevich'in büyük, kalın ve eski kabloları ise hayatta kalan tek yayın oluyor. Diğer gazeteci ve haberciler töreni sadece izlerken Yutkevich sayesinde biz de bugün o günlere gitmeyi başarabiliyoruz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.